One four eight three six to the nine.
Beğenin lan.
Represent the A B Q. What up, biatch?
Selam arkadaşlar, ben Demirci. Ogün Demirci. Hoş geldiniz. Ünlerim şu an ekranda full can çalma master yi oynayacağız. Haydi kızlar havaya tın tın tın. Geldim keke. Sarıyı çektin, gelir mi lan o? Gelmez. Ben gideyim karşı ormana. Lee Sin sevdiğimiz bir kardeşimiz. Gelir diye bekleyeceğiz. O sırada boş duran Allah sevmez. Hortumu toplamış. Tabii ki gelecek. Geldi. Geldi. Çek sarıyı. Çek sarıyı. Çek. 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 Vur. Bitti bunun işi, bitti. İstediğin kadar kay. Sabaha kadar kay artık. Aha Lee Sin göründü. Hemen Lee Sin'e bak. Aa, almış ki çoğunu. Yapma be. Çarp atma lan. Atma lan. Lan. Ay. Ah be oğlum. Çok yakındı biliyor musun? Sıkıntı yok ama. Hop böyle yapıyoruz. Hop. Bundan sonra W. Gerisi W baba. Bekliyoruz. Q atacak. Aynen öyle de. Biz nasıl keseceğiz bunu? Ananı satayım. Lan ikisinin de canı yok ki. Bekliyorum baba şu an. O fake. O fake. Q Q Q Q Q Q Q. Ding. Ananı arvadını nasıl oynadık ama. Aha. Z geldi. Yasuo geldi. Baba oynar mıyız lan ona? Dur bakayım şunu alırsam. Buradan can toplasam. Baitle lan. Baitle lan. Gel. Dur çok oldu. Çok oldu. Hemen hemen devreye girdim. Devreyi yavaşlatıyorum. Devredeyim. Merak etme. Ah be. Ulan içimden kaydı. İçimden kaymak yasak. İçimden kayan dışımdan kaysın. Yine W hayat kurtardı bizim. Bir tane daha da zora. Anan arvadan aldım. Bunu da alır mıyım lan beyler? Alır mıyım lan? Ah oğlum ne vurdu lan? En az bir vuruş daha bekliyordum. Babacım sen ooo sen indir lan onu bari, asist gelsin. Ee, çok güzel, yüz elli gold da aldık. Şimdi ilk bir ayakkabı çekelim baba, ayakkabı önemli, bir de taracı alalım. Çok hızlı başladık oyuna. Çok büyük konuşuyorum. Aldığınız R P'de herhangi bir sıkıntı çıkarsa iki katını ben size vereceğim. Türkiye'nin en ucuz R P sitesi. Fiyatlar şu an karşınızda, istediğiniz yerle karşılaştırabilirsiniz. Boşuna başka yerlere kazıklanmayın ve ben güvence de veriyorum arkadaşlar. Onun dışında sitede her hafta çekiliş oluyor. Sağdaki yeşil yere tıklayabilip buradan tüm yayıncıların çekilişlerine bakabilirsiniz ve her hafta on bin R P'lik lol çekilişi de oluyor. Ve tek bir şart var. Çekilişe katıl diyorsun ve katılıyorsun. Sonuçları da aşağı iniyorsun. Mesela geçen hafta kırk kişiye çekiliş yapmıştık. Bu şekilde sonuçlar tam karşında. Tüm linkler açıklama yorumda, oradan kayıt olup bana da destek verebilirsin. Çok teşekkür ederim. Videoya devam edelim. Baba alttaki Empir'de buluşur muyuz be? Belki bir gün be Lee Sin. Karşı ormandan çıkmayacağım. Bence şu an Lee Sin'den güçlüyüm. Az önce kestiysek. Beni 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 aşağı gittim sanıyor. Vur oğlum. Oğlum harbi çok güçlüyüm ha. Bu çek sarıyı. At sarıyı. Hop bir Q atıyoruz şimdi. İstediği yere kaçarsa kaçsın. Kaçamadı da. Karşı ormanlıyım baba. Paso. Ben onu keserim lan.
Q skill'im gelirse. Baba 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 baba. Ah lan. Ö Alayım bari de ölmeyeyim. Şansına tüküreyim adamın pasifindeki kalkan geldi be. Vallahi büyük şans. Şöyle yapalım. Şimdi Lee Sin ne tarafa gider? Aşağı doğru giderdi. Aşağı gireceğim ben de. Kaç hakkısınız? üç. Sen yüz. Zeki. Şanslısın oğlum sadece. Çok bilmiş gibi konuşma. Kendi mavimizi alalım şimdi. O arada kırmızı çıkıyor. Aha maviyi aldım. Direkt kırmızıya koşuyorum. Aha Lee Sin botta. Oo arkadan arkadan. Ben de geliyorum. Anam ne oluyor? Ha ne oldu? Eksik mi? Yo. Oo. E, öldürdüler lan. E ben de geldim. Vurun lan vurun lan. Korkmayın lan Lee Sin'cim. Hedefim sensin Lee Sin. Gerisi fasafiso. Nereye gittin lan? Hop bir Q atıyoruz. Sen ölecek misin ölmeyecek misin? Light Tyson. Zın. Ah şifana tüküreyim. Aha bende kaldı gene olayı. Şimdi ne yapıyorum? Şurayı yalandan itiyorum. Bir altı level olabilirsem buradan. Kırmızıyı almayacağım. Kırmızının başında bekleyeceğim. Yukarıdan gidiyormuş gibi yapacağım. Şu aşağıda totem vardır. L kardeş. Gel gel seni kesip biçeyim şu an. Aynen. Tam olarak istediğim şeyi yaptın. Oğlum iyi vuruyor lan. Lan öldürdüm lan öldürdüm beni çalma lan. Q'mu bekletiyorum lan, Yasuo geliyor. Baba kırmızıyı çalsak mı? Zah gelebilir. Şöyle bir görüş atalım. Çak geldi kırmızıyı da götürdü bak ya. Anam. Yasuo burada. Kaç. Ha ben sessiz sedasız işimi halledecektim. Neyse yampiri aldık. Şimdi Gromp'u da alalım. Arkadaşlar bu arada ilkten bitti. Telefondan izleyen arkadaşlar bir kere ekrana tıklayıp sol alttan like atabilir mi rica etsem. Video için çok önemli. Ve abone olmayı unutan arkadaşlar bu kontrol ederse tam gaz devam edelim. Mahvolmuş aldık. Full can çalma dedik. Hani benim can çalmam. Rakip ikiledi mi? Yuh. Vay vay vay. Ejder de alırmış. Moruk kırmızı alıyorum. Bitti bir şeyler oldu. Ya sonra reis. O ne lan? Bu kim lan? Sen neye güvenerek geldin lan? Oğlum siz ne yapıyorsunuz lan? Ah lan adam ölmedi. Ölüyordu ama. Öl lan. Bu gerçek gerçek. Fake olma ihtimali yok. Daha yeni kullandı. Hele hele. Hele şunun tipe. Hele gelsene. Gel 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 gel. Suçu spamlıyorum. Vallahi ulti atacak büyük ihtimal bana. Aynen. Deneseydin ya bir kanka ya. Bir deneseydin ya. Oğlum alır mıyım lan? Çok mu ab- abartıyorum şu an değil mi beyler? Ah be, W düz vuruş yaptım. Bir de alıp ölseydim okeydi o bana. Ne var lan gene? Kardeş sıkıntı yok. Bende geri vites yok. Öğreneceksin. Ne zaman geri vites yaptığımız görülmüş. Ya fiyattan vereyim. Çocuğun oynama arzusu gelsin. Ondan verdim. Baba bunu alıyorum, bitti bir şeyler oluyor. Oğlum ona nasıl vurdum ben? Ona nasıl vurdum? Örümcekler geldi. Yapış oğlum. Yapış oğlum. Korkma oğlum. Korkma oğlum, arkanda ben varım. <laughs> Oy, hiç Q bile atmayacağım. Ne oldu kardeş? Fenasın ha. Hemen buradan ikide iki almış bota bir yolculuğumuz olsun. Ormanı da çalayım ama. Ha, Lee Sin topta. Kim o? Kim o? Nerede o? Kızlar. Ölüm geldi. Şimdi bunların yakalanması lazım ki bu botta en çık. Ne yaptın lan deli? Lan deli. Hayır, Zion ultisi var bir de, giremem şu an. Şşş.
Oğlum dur lan. Aa Yasuo geliyor. <laughs> Oğlum sizi üst üste koyarım lan. Az bir destek lazım ama bir dakika. Şş. Lan yardım etsene, E atacaksın alt üstü. Oğlum sen de coşma, aklını alırım senin. Bak abi adamın ultisi var diyorum ben size. Ya kudumun çocuğu gidip minyona dönüşüyor. Şurada E atsa oynayacağım ben ya. Ultisi multisi de var ha. Sen bir salaksın Niko. Bak net söylüyorum bak harekete bak. Neyse şu an alayına giderim diye düşünüyorum. Karşı ormandan çıkmayacağım. Şu hasara baksana baba. Ya baba aha botta eşkin. Hayret. Hayret aldınız mı lan, dur geliyorum lan. Ultiye bastım geliyorum lan, önce hedef sensin. Hemen flash attı tabi. Atacaksın tabi. Sen nereye kaçacaksın? Ananı arvadın ikisini de alır. E'si varsa ikisini de alır diye yemin ederim, Allah'tan E'si yokmuş. Çok güzel attı o çocuk. Morganam senin de flash'ın kalmadı. Sayılı günler geçer. Beyler yaparım. <laughs> Ya yaparım dediğimi de yaparım. Hadi çıkalım. Şimdi burada bir Xayah bekleniyor. Vallahi ona da gireceğim. Gözü kararttım acı. Ha. Selamünaleyküm. Önüne bak lan, önüne Gundi. Önüne bak oğlum, önüne, adamın aklını alırlar. Hemen tüyelim buradan, tüyebilirsem. Geldiğin gibi gidersin. Aferin. Şimdi ikinci can çalmamız da bitti. Üçüncü can çalma tabii ki bu olacak. Eyvah. Botta gene geberdiler. Eşek tüccarı. Belli isminden ne olduğun belli senin. Zing, bu da geberdi. Bak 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 buraya kim geliyor. Bak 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 bak. Hadi gel be. Neredesin be? Aha geldi. <laughs> Bana ulti atamadan ben ona zıplayayım. Baba bundan sonra böyle. Şansın yok. Baba ormanı ormanı her şeyi sömürüyorum. Levelde çok öne geçeceğim. Böyle yaparak kazanamayacaksın dostum diyor. <laughs> İçerlemiş. Ne yaparak kazanırım abi? Abi ejder mi alayım abi, ezber oynuyormuşum. Tamam sen böyle dediğin için daha çok geleceğim sana. Aha ezber oynamayan bir kişi. Kule alıyor. Yavrum benim. Uf ölüyorum. Uf beni kesecek beyler. İnanamıyorum. Zorlasa kesecek. Aman Allah'ım. Boşuna mı can çalmak astık oğlum biz? Göreceğiz canım. Beni tilt etmeye çalışıyorsun diyor ama öyle sanlıyor. Bak base atacaktım, atmayayım, ormanına gireceğim şimdi. Aha topta. Geliyorum oğlum. Buradan topa doğru yolculuğum var. Ne oldu? Hmm, onu kestiniz. Sen oraya girdin. Belki buna gideceksin. Ama gidemeyeceksin. Ben varım. <laughs> Gel gel onu da keseyim, seni de keseyim. Of oğlum ne güzel attı lan dışarıya. Oğlum gelir gelirim lan. Kardeşim sen bir dur. Sen fake, ciddi hangisi olursan ol. Çok güzel kaçtık ondan ha. Gelsene Lee Sin. Lee Sin. Keşke çıksa ya.
Hala burada mısın lan sen? Zınk zınk. Hadi güle güle. Yapacağın inanıyorum. Dönelim. Şimdi dur dur dur. Karamayır da bitti. Bir şey diyeyim mi? Biz bunu da aldık ya, dört tane okyanus çıkıyor. Okyanus da alsak dört tane çok güzel olur ha. Karşıda büyücü yani biz bir Vahşi Hydra'dan devam. Tarayıcı alalım, almışız zaten. dört okyanus bekle beni. Baba Lee Sin'in kırmızı çıktı. Mid'de en son Twisted'ı katlettiler. Şöyle üç beş kişi gelin şuraya ya. Öyle bir şey yok hayatım. Senin tepki verme sürenle benim Q'ya basma süren bu gelecek buraya. Ham merak etti. Hayret kaçtı lan. Oha direkt bakmadan. Helal olsun. Şimdi Xayah vardı burada bir ama gelir mi sanmıyorum. Ezbere oynuyorum. Gelsene. Hop Xayah'cığım dur. Bu ne? Yasuo gelmiş bak. Aha. Hele hele. Lan ezber. Ezber bozarım oğlum ben. Ha? Anca ulti attım. Aşağıda bir şeyler oldu. Umurumda değil, sensin umurumda. Sen misin yanım? Ne, ne, kalbinde çikolatım yerleşeceğim. Sımsıkı ben aşkta. Ya illa atacaksın ne o çarpı? Ne oldu lan? Bundan da hızlıyım ha. Siz ne yapıyorsunuz lan burada? Aha arkadan geliyorum. Kesin ultisini kullanmıştır bu. Direkt Q atacağım. Ya da atmayayım, zaten yanındayım. Ha iyi, atmadığım iyi oldu. Zınk güle güle hayatım. Yasuo ne yapıyor orada? Yasuo'yu çevirmişler. Deme öyle ya. Hani üç I Q'dum. Şimdi beyler ilk ejderi aldık. Ay Lee Sin'ime bak yavrum benim. Voli'yi kesecekler iki kişi. Kardeş zor be. Yo çok da zor değilmiş aslında. Ama ben geldim. Dur lan dur, yanlış yerden geldim. Geldim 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 geldim. Dün dün. Sen nereye kaçacaksın sen? Sen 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 sen. Yoksa fotokopi sen. Oo bu saatten sonra Q da atsan inan hiç fark etmez. Vurayım sana bir tane daha vurayım be. Hayır be. Oğlum öldürdü lan beni. Ha ölüyordum lan az kalsın. Helal olsun vallaha. Kalkan devreye girmese bittik. Kim bu? Wukong. Ne kadar tehlikeli? Göreceğiz birazdan. Hemen W'ye basıyoruz. Biraz dinleniyoruz. Tekrar dalıyoruz. Şusun. Aa, biraz tehlikeliymiş. Ya nereye kesiyorsun? R yoktu. Hasaki. Göstersene kendini ha. Gel. Oğlum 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 ne vuruyorum lan? Of. Az önce Wukong'un beni kesmesinde benim ilk başta Q atmam da var. Yani aslında belki alabilirdim. Wukong dikkat et kendine Wukong. Oğlum sen niye sinsilik peşindesin ha? Şuraya atlarım. Şuradan sana gelirim. Vur oğlum. Ah be. Oğlum sen vur, benim canım gitmiyor. Sen bana vurmaya devam et. Sen kaşınıyorsun ha. Vallahi billahi kaşınıyorsun ha. Şimdi nereye kaçacaksın? Şimdi seni kim alacak benim elimden ha? Artist. Zınk aşağıda katlediliyorlar. Hmm, kilendi. Baba ultim var. Geri vitesim yok, gelirim ki.
Hortumunu kullan. Hortumunu kullan, ben de sana basayım. Oğlum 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 bu ne lan? <laughs> Oh, girdim full can çıktım lan. What was that? Aha. Aha bir şey oluyor da. İndirdi. Bir tane daha rakip olması lazım. Lee Sin neredesin? Kesin ormanda ha. Aha Lee Sin arka. Sen neyin peşindesin? Bak beni deli etme bak. Eşek tüccarı. Şuna, şuna bir tane vurabilir miyim? Bir Q atayım hayatım. Vurun lan. Vur oğlum. Vur. Baba ölmem. İmkanı yok. Gelme. Ejder çıkacak, gelme. Şimdi son itemi ne yapacağım? Zaten can çalma muazzam alsam gideceğim ebedi alacağım. <laughs> Nasıl? Gel lan buraya. Ne sövüyorsun lan bana? Ha? Ne sövüyorsun oğlum bana? Senin çarın düzgün mü? Benimki bozuk. Ha? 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 Ne oldu? O az önceydi oğlum. O az önceydi diyorum ya sana. Geçti o hakkın, geçti. Bak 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 dönüp keseceğim ha. <laughs> Lan be! Oğlum bir şey yapsana lan. Ha? Diyorum ya ufak bir hasar yetersiz. Normalde içinden geçmem lazımdı benim. O yüzden ebedi alacağım şimdi. Bu arada ben on sekiz oldum. Adamlar on dört level. Köpek gibi orman döndüğüm için. Hop ikinci ejder de hayırlı olsun. Aha. Hele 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 hele. Ormana pusmuşlar. Arkadan Yasuo geliyordu lan. Vallahi geliyordu. Allah aşkına yakala onu, yakala. Kay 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 kay. Şimdi benden kay. Ay süper oldu bu. Teşekkür ederim. Dur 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 geliyorum. Baba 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 baba. Ya bu adamın şeyi bitiriyor beni ya. Sokacağım şimdi ultine ya. Tam olarak şu an ebediyi bitirdim ve iksirimi de alıyorum. Ulan Niko. Ulan Niko. Hadi kızım. Bittin sen. Sen bit. Sen gel buraya. Atma o Q'nu. Atma o Q'nu. Atma şu izmaritini denize. Abi vuramıyorum adamı, kafayı yiyeceğim. Tutan oğlum, aşağıda adam gidiyor lan. Windy gelin lan. Ultim açıkken. Şimdi maviyi aldık. Aha Twisted Fate'i yiyorlar orada. Hadi lan. Hadi lan azıcık daha dayan lan. Nerede? Adam yok. Adam dönmüş. Alın baba ejderi. Tertemiz. Üçüncü ejder. Hı. İşler sakat ama biliyor musun? Bak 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 bak. Topa bak topa. Lan top. Sen dur bir. Dur bir hemen geliyorum sana. Bırak lan kuleyi. Döneceğim mi? Aynen aynen aynen. Hadi bakalım nereye kaçabileceğim. Hadi beraber. Gel buraya. Vallahi ikisine birden vurduğum için sıkıntı yok baba. Sıkıntı yok, daha benim kalkanım var. Ona güveniyorum. Bak gördün, kalkan çıktı.
Şimdi moruk Samira bottan itiyor. Biz buradayız, yerimizdeyiz. Hadi bakalım. Ha, Xayah botta. Çok güzel saklandık buraya. Taradım. Çık lan, kafan görünüyor lan. Kafan görünüyor lan. Dalın lan. Dalın o. Oha, factory'ymiş lan. Gel lan buraya, sen Q atmıştın. Hay sokacağım şimdi senin ultine de sana da. Neyse geniş alalım o zaman. Arkadan geliyorum. Ulan bu rakiplerin geri kalanı nerede? Ha, buradaymış. Gel lan gel. Hmm. Selamünaleyküm brom. Ne haber? Ya atamadım mı Q? <clears throat> Yasuo geldi. Aman Allah'ım. Nasıl korkuyorum ben şu an, anlatamam. Nasıl korkuyorum Yasuo'dan. Korkmalıymışım. <clears throat> Şimdi arkadaşlar adamlar kastı. Tabi normal olarak. Bizim bir build değişmemiz lazım. İşlevsiz kalıyoruz bayağı. Bayağı hem de. Sonracığıma ölümsüzü satıp bir de melek alıyorum. Hadi gelin bakayım şimdi. Dok dört dört okyanus mu geliyordu yoksa? Dal oğlum dal, korkma lan kimseden. Vur oğlum. Bunu benden çalabilecek adam yok şu an piyasada. Vurun la. Tamam. Aldım baba, sen nereye geliyorsun? Bastım ultiyi baba, kovalıyorum baba baba baba. Bula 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 ulti yedik lan. Vurun baba, hiç sıkıntı yok şu an. Hiç sıkıntı yok, korkmayın, sabitlenmiş olabilirim. Ama illaki kurtulacağım zincirlerimden. Kurtulamadım zincirlerimden, anasını satayım. Şuraya dalayım bari. Ona dalayım, buna dalayım, şuna dalayım. Zınk, sen bir git kardeşim. üçte üç aldık ama. Birazdan birazdan dur. Şimdi değil oğlum, heyecan yapma ya. Bir heyecan yapma ya. Oha öldüm lan. What was that? Dil oyun. Aha. Ha. <laughs> Sen şaka yapıyorsun. Şimdi laflarını yiyeceksin. Sanırsam şimdi laflarını yiyeceksin. Bitti diye konuştu adam. Oyun bitmedi. Eee oyun bitmedi. Ne olacak? Abi şurada şu maç dönsün ya. İnanamıyorum, inanamıyorum. Barona, barona. Baron almamız lazım base atmamız için. Vurun anasını satayım, vurun. Base'e saldırı yaparlarsa diye alalım şunu. Ya dur ana. Bellerim şimdi seni bak.
Tamam vurun oğlum. Takım nerede takım? Takım. Gelseniz oğlum buraya bak, arkada bir şeyler yapıyorlar. Alın baba baronu, gerisi rahat ya. Hop baron geldi. Aşk bitti beyler. Kaçın lan. Kızlar evine gidecek, evine. Allah'ım yarabbim, muhabbete bak. Zınk zınk, tutun lan şunu, tutun lan şunu, tutun. Şşş, sakin ol. Ölme lan. Ölme lan Pepe. Pepe ölme lan. Pepe ölme lan. Neyse dönelim. Oğlum Wukong sıkıntılı ha. Çıkın oğlum, ultim yok lan. Çıkın lan. Oğlum çıksana. Korkutayım da. Çok güzel kaldırdı aslında ama o gerçek değil. Gerçekmiş lan. Ana. Abi hayır. Hayır. Ucundan inanamıyorum. İndirin lan kuleyi. İndirin lan kuleyi. Vurun lan. Gel gel. Sabaha kadar vursan bana. Sen de sabaha kadar vursan bana. Ne oldu lan? Gel gel gel. Sen dur be oğlum be. Aha ölmedim lan. Ha ölmedim lan. Nasıl ölmedim lan? Anam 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 anam. Hızlı bir dönüş. Aha döndüm. Tamam çıkın oğlum, çıkın oğlum. Çık çık. Konuşsana le. Ha ne oldu? Kadim çıkacak bir dakika. Benim melek kırk saniye. Dön dön dön. Dönme, hepiniz dönmeyin. Baron var zaten. Çakallar üst ormanda çakallar. Dikkat et oraya. Çakalle. Tamam meleğim var. Hadi oynayalım kızlar. Baron da kırk saniye. Tamam adamların hepsi burada ya. What was that? yirmi saniye kadim. Enayi Wukong. Konuşsana. Bitirmedin. Losa alacaksın. Aha. Aha. Tamam dönün dönün, kadime gelin, kadime gelin. Bak Lee'sine bak. Lee'sine bak. Tamam siz alın beyler, ben dönüyorum. Şşş. Sen neyin peşindesin lan ha? Neyin peşindesin oğlum? Yok ulti mi atacaktın? Atamadın mı? Ee sonra nereye kaçacaksın? Sonra nereye kaçacaksın lan? Ha? Kaçıyor lan adam. Kadimi alın lan. Kadimi alın, yüzümü kara çıkartmayın. Tamam kadimi aldık. <laughs> Ay ne güzel geberdi. Yasuo'ya bak. Yasuo'ya bak, saklanıyordu orada, kıyamam. Ha Wukong Wukong bottan gidiyor bak. Şunu yakalayın. Bitti oyun, bitti oyun. Şşş, ne yapıyorsun lan? Önüme çıktı bir anda, korktum ha. Baba dön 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 dön. Siz bitirmeye gidin. Wukong da bitirmeye gidiyor. Siz bitirmeye gidin. Tamam biz tutarız herhalde. Bakalım. Wukong tam olarak şurada. Çakallık kovalıyor. Allah Allah. Aha buradaymış. Alırsınız lan onu. Alırsınız oğlum. Hadi lan. Hadi lan. İşte bu kadar be. <laughs> Oyun böyle kazanılır. Aslanım. Wukong <laughs> ağlayabilirsin. <laughs> Of abi kapanışa bak. Wukong report diyor. Abi böyle bir şey yok. Yazamıyor bir de, yazamıyor. Takdir ilahi derler ya, yemin ederim öyle bir şey oldu. <laughs> Şu an çıkarken aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Sağdan da dünkü videomuza gidebilirsiniz. Öpüyorum sizi. Yarın görüşmek için de zil açmayı unutmayın. Böyle bir son beklemiyordum. Vay be.